Bundan sonra canlı dersleri ekleyeceğiniz platformu göstereceğim şimdi size. Şöyle açtık sayfayı, tamam mı? Arama motoruna Fatih Projesi veri girişi yazdık. Adana B T veri girişi. İlk açılan sayfa. Yok. Bura değil. Bura hiç değil. Şöyle geçmişi inceleyecek olursak. Heh, şurası. Ben linki gönderirim size. Onu sıkıntı yapmayın siz. Geçmişimize bakalım öyle bir. Tamam. Dijital falan tamam, sıkıntı yok. Yeni rapor ekle diyeceğiz. Burayı doldurmamız lazım. Burada önemli olan şu kurum adı. Kurum adına bizim kurum kodunu yazıyoruz. yedi yüz otuz bir üç yüz doksan iki. Zaten yazınca Kazım Karabekir çıkıyor. Ona tıkladık. Kimlik numaramızı, adımızı, soyadımızı yazıyoruz buraya. Şuraya sınıfımızı seçiyoruz. İşte beş C sınıfı örnek veriyorum. Dersine girdiğim için. Şuradan C'yi seçtim. Ders adı Türkçe. Konu olarak deyimler dedim örnek. İşte parçadan hareketle deyimin anlamını tahmin eder dedim. Sizde yıllık planları var zaten. Onu yazarsınız. Ders tarihi on on iki bin yirmi ben yazmışım, daha önceden girmişim. Eğik çizgiyle yazıyorsunuz. Ders saati on altı otuz yazmışım, bakın çıktı. Çağrılan öğrenci sayısına sınıfın mevcudunu yazarsınız. Sınıfın mevcudu yirmi dört müydü neydi? İşte salladım tamamen. Katılan öğrenci sayısına yazın. Sonra platform olarak da Zoom yazarsınız, yazarız. Sonra hop ekle deriz. Ve biter. Bu alanı doldurun diyor ya. O alanı doldurmamız lazım. Kimlik numaramız ve adımız, soyadımız. Ben paylaşacağım için doldurmadım. Ekle dediğiniz zaman olay bitmiş oluyor arkadaşlar. Bu kadar.